Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar. Hepinize güzel bir çarşamba günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalara baktığımızda Uzak Doğu piyasalarında özellikle Çin ve Hong Kong'da %1'in üzerinde kayıplar var. ABD vadelileri de yine kabaca işte %0.2 ile %0.6 arasında eksi de. Dünden beri aslında sene başından beri gözlemlediğimiz geçen senenin başına benzeyen bir trend var ABD piyasalarında. Oradaki en önemli olay da ABD 10 yıllıklarında yukarıya doğru gördüğümüz hareket. Orada son bir haftada ABD 10 yıllıklarının %1.47'den 1.64-65 seviyelerine yükseldiğini görüyoruz. Bu ne demek, neden oluyor bu? Birincisi biliyorsunuz biz tabii son iki ayda daha çok iç dinamikleri fazlasıyla konuşur olduğumuz için önemli global piyasaları etkileyen önemli dinamiklerden bir tanesi de ABD'deki parasal başlamış olan, süreci başlamış olan parasal sıkılaşma. Biliyorsunuz bu parasal sıkılaşmanın iki ayağı var. Bir tanesi tahvil alımlarının azaltılması, ikincisi de faiz artırımları. Bu faiz tahvil alımlarının azaltılması Kasım ayında başlamıştı. Daha sonra Aralık ayında bu başlanan program revize edilmişti. Ve buna göre biliyorsunuz <clears throat> 120 milyar dolarlık tahvil alımları Mart ayı itibariyle sona eriyor olacak. Bununla birlikte asıl önemli ayaklarından bir tanesi de faiz artırımları tabii ki. Bu geçen Ağustos ayında hiç faiz artırımı beklenmezken 2022 yılı için şu anda 3 tane faiz artırımı bekleniyor ve bunun ilk birincisinin Haziran ayında olması bekleniyor. Şimdi burada bu hafta önemli bazı olaylar var. En önemlisi de bugün FED tutanakları. FED tutanakları bu akşam yayınlandığında piyasalar buradan bazı ipuçları almaya çalışacaklar ve erken sıkılaştırmanın olup olmayacağı ABD 10 yıllıklarının ve diğer kısa ve uzun vadeli faizlerin yukarıya doğru hareketinin devam edip etmeyeceği konusundaki en önemli göstergeler olacak bizim için.
Bundan dolayı tabii ki en fazla etkilenen sektör teknoloji sektörü. Hem Amerika'da hem de dünyada, özellikle bugün mesela Asya'da da baktığımızda bu %1'in üzerindeki kayıpların önemli sebepleri teknoloji sektöründeki hisselerdeki kayıplar. Son birkaç senede teknoloji sektörü, özellikle yüksek teknoloji sektörü piyasalardaki yukarı gidişin arkasındaki en önemli lokomotif güç olmuştu. Tabii ki faizlerdeki yükseliş de bu dönem içindeki bu yükselişin geriye gelmesindeki en önemli faktör. Bunu her zaman takip ettiğimiz bir gösterge piyasaların risk iştahı açısından yine dikkatlice takip etmeye devam edeceğiz. Geçen sene dediğim gibi Ocak-Şubat'ta da buna benzer bir enflasyon korkularından dolayı bir dönem yaşamıştık. Daha sonra yavaş yavaş bu sakinleşmişti. Ama bu sene başka bir dinamik var. Dediğim gibi parasal sıkılaşmanın gerçekte başladığı bir dönem içindeyiz pandemiden sonra. Bizim piyasalara döndüğümüzde gün içi volatilitenin oldukça yüksek olduğu dönemlerden geçiyoruz. Birkaç dinamik var. Yani birincisi tabii ki gözler hep kurda. Bu yeni açıklanan ve 21 Aralık'tan itibaren geçerli olan kur korumalı mevduatın piyasaya etkisinin ne olduğu anlaşılmaya çalışılıyor. BDDK verileriyle takip ettiğimizde döviz mevduatında bir çözülme yok, önemli. Dün Cumhurbaşkanı'nın söylediği, telaffuz ettiği bir rakam vardı. 78 milyar TL olduk 21 Aralık'tan beri bu geçiş diye. Başka bir kaynakta benim gördüğüm 84 milyar. Yani kabaca baktığımız zaman 6 milyar dolar. Ama tabii ki mevduatlarda, döviz mevduatlarda bir 6 milyar dolarlık azalış yok. Aksine bir artış var. Sadece gerçek kişiler olduğu için aslında bu çok daha temiz bir gösterge. Şirket mevduatlarını her zaman haftalık bazda artış veya azalışla takip etmek doğru olmuyor. Onun sebebi de o hafta işte borç ödemeleri oluyor vesaire, mevduatlar azalıp ertesi hafta çıkabiliyor. Ama bu sadece gerçek kişiler için geçerli bir program olduğu için oradaki talebi net bir şekilde görüyoruz. Şimdi bu 6 milyar dolar nereden geldi? Biliyorsunuz TL mevduatlarınız da bunun bir parçası olabiliyor. Yani daha önce normal 32 günlük bağladığınız TL mevduatlarınızı da buraya kaydırabildiğiniz için eğer döviz korumalı bir enstrüman istiyorsanız oraya da geçiş olmuş olabiliyor. Çünkü TL mevduatlarda da aşırı bir artış yok.
Yastık altından gelmiş, yani bunlardan bir tanesi oluyor olsaydı <clears throat> TL mevduatlarda da genelde insanların yastık altında TL tutma gibi bir alışkanlığı yok ama TL mevduatlarda da ciddi bir şey olurdu. Orada bir switch olduğunu düşünüyorum o yüzden ben. Buradaki benim programın benimsenmesi, yani en az 12-13 milyar dolarlık bir kaynağın o tarafa geçmiş olması biraz daha sistemin istenildiği şekilde çalışıldığını gösteriyor olacak bize. Çünkü Ağustos ayından beri ulaşılmaya istenen sonuç neydi? Faizler düşsün, bu faizlerin düşmesiyle birlikte daha çok üretime yönelebilecek kaynağın şirketler tarafından kullanılıp yeni yatırımlar yapılması ve istihdam yaratılmasıydı. Ama faizler tarafında bunu göremiyoruz. Aksine açıkçası bazı segmentlerde de kredi faizleri neredeyse yani 2018'de gördüğümüz rakamlarda özellikle orta ve küçük ölçekli şirketler için rotatif kredilerin yine hala aşırı yüksek devam ettiğini görüyoruz. Senenin ilk haftası, çok çabuk bir sonuca ulaşmamak lazım. Yani bankalarda konuştuğumuzda da bankalar da açıkçası inanılmaz kaotik bir durumdalar. Kendi içlerinde ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Tüm bu geçiş sürecinde kendi bilançoları nasıl şekillenecek ona bakıyor olacaklar. Dediğim gibi oradaki henüz biz döviz tarafından bir geçişi ben gözlemlemiyorum BDDK rakamlarından. Bu daha şeffaf bir şekilde ya BDDK yetkilileri tarafından veya hazine yetkililerinden tarafından paylaşılırsa bence belki daha da teşvik edici ve güven verici bir şey olur açıkçası. O olmadan kafasında soru işaretleri olan tasarrufçular belki geçmekte tereddüt ediyor olabilirler. Onun dışında benim gördüğüm, yani bugün Turkcell'in en büyük ikinci ortağı olan LetterOne'ın Turkcell'in 4 tane yönetim kurulu üyesini değiştirmek için bir harekette bulunacağı idi. Bu bir süredir LetterOne'ın rahatsızlığı olduğunu biliyoruz açıkçası. Yani yaptıkları açıklamada da kendi direktörlerinin işte meşru endişelerimizi gidermek için Turkcell Yönetim Kurulu'yla yapıcı bir şekilde ilişki kurmaya çalıştık ama yönetim kurulu bizimle görüşmemeyi seçti diyor.
Turkcell bir açıklama yapmamış. Şimdi Turkcell 2000 yılında halka arz edildi. O sene içinde halka arz edilirken değerleme raporunu yazanlardan bir tanesiydim ben. O yüzden şirketi o dönemden beri yakından takip ettiğim, karışık bir tarihçesi olan, özellikle sermayedar tarafında Çukurova'dan dolayı uzun seneler problematik ve karmaşık bir yapısı vardı. Bu 2018'de çözüldü biliyorsunuz. Yani bir kısmı varlık fonuna geçti. Diğer kısmı da işte LetterOne'da ikinci en büyük ortağı olarak. Ama hala orada soru işaretleri var. Yani bu şirket, baktım ben eski rapora, ilk halka arz edildiğinde 2000 yılında 17 milyar dolar halka arz edilmiş. En yüksek 25 milyar dolar piyasa değeri görmüş. Şu anda 3.2 milyar dolar. Yani 22 sene geçmiş neredeyse arkadaşlar. 10 milyon aboneden 37-38 milyon aboneye geçmiş şirket. Birçok yeni iş dalı şey yapmış, fiber vesaire. Bunlar katmış. Bu sene içinde dediğim gibi ben her zaman insan hayatında ilerlemeye inanan birisiyim. Yani bir baktığınız zaman 20 senede ne yapmışsınız, ne başarmışsınız. Burada da şirkete baktığınızda bu kadar iş fiziksel olarak büyümüş olmasına rağmen piyasa değerinin halka 20 sene sonra halka açıldığı değerin neredeyse 6'da 1, yani 5'te 1'inde olması üzücü tabii ki bizim varlıklarımız açısından. Çünkü değerli şirketlerden bir tanesi Türkiye'nin Turkcell sonuçta. Bu tip bugünkü bu Letter One'ın ben şey olarak şey diye önemsiyorum. Bu kurumsal yönetişim ve şeffaflık daha ileri bir seviyede olması şirketlerin daha yüksek çarpanlarda trade etmesine sebep oluyor. Maalesef Turkcell'deki bu soru işareti de sermayedarlık sorunu çözüldükten sonra da hala devam ediyor. Yani bunun en büyük göstergesi de hisse fiyatı olarak diye düşünüyorum. Bunu da öyle bir kendi açımdan bir anekdot ve gözlem olarak paylaşmak istedim sizlerle. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.
Herkese günaydın. Piyasalara baktığımızda dün açıkçası volatilitesi yüksek bir gün yaşadık. 21 günlük ortalamayı test etti. Arkasından çok sert bir satış baskısı geldi.
Hızlı bir şekilde geri çekilmeler gördük. Yani 1965 seviyesinden böyle bir 25 dakikada 1925 seviyesine kadar geri çekildi. Sonra biraz yatay hareketlerin ardından gün sonuna doğru gelen alımlarla, pozitif hareketlerle günü kapatmış olduk. Endekse bugün bakacak olursak yeni güne hafif pozitif başlayacağını düşünüyoruz. Burada 21 günlük ortalaması bizim için önemli nokta 1978-1980 diyelim biz buraya. Bu noktayı kırması durumunda yukarı yönlü hareketlerini sürdüreceğini düşünüyoruz. 1990 ve 2000 seviyesini takip ediyor olacağız kısa vadede. 2000 seviyesi bizim direnç noktamız olacaktır. 2000'in üzerine çıkması durumunda ise daha olumlu hareketler görebiliriz. 2100 seviyesi yine kısa vadede hedeflenecek bölge olarak karşımıza çıkabilir. Burada kritik olası bir geri çekilmede 1925 seviyesi takip edeceğimiz destek noktası olacaktır. Ama şu an için açıkçası volatilite olsa bile yukarı yönlü hareketlerin kademeli olarak devam edeceğini düşünüyoruz. İki tane önerimiz var. Bunlardan bir tanesi şişe, bir tanesi Coca-Cola. Bu iki hissede de yukarı yönlü performansların hızlanacağını öngörmekteyiz. Bunun dışında Migros tarafında olumlu hareketler dün çok ciddi şekilde devam etti. Piyasa olumlu ayrıştı. Piyasa düşerken bile tavana gitti. Bugün de bu olumlu hareketlerin yine devam edeceğini, 45 seviyelerin hedefleneceğini söyleyebiliriz. Yine aynı şekilde Bimaş da bu şekilde pozitif hareketlerini sürdürüyor. Özellikle yabancının baskısının kalkması durumunda çok çok daha hızlı 75'lere doğru bir hareketlenme görme ihtimalimiz yüksek. Bugün böyle dikkat çekmek istediğimiz bir hisse daha var. Ereğli. HRC fiyatları son birkaç gündür artmaya devam ediyor. Bugün de %2.1 oranında Çin'de vadeli piyasalarda arttığını görmekteyiz. Önemli de bir yerin üzerinde kapanış gerçekleştirdi. 30.22 seviyesinde kapanışını gerçekleştirdi. Bugün bu noktaların üzerinde 31.45'ler takip edilebilir. Ereğli bugünün hisselerinden bir tanesi olma potansiyeli yüksek şirketlerden biri diye düşünüyorum. Turkcell tarafında da burada 19.80 var. Bu noktayı kırması durumunda 20.50'lere doğru bir hareketlilik görebiliriz diye düşünüyorum. Genel olarak kısa vadede satışların daha sınırlı, anlık, volatil olacağını, yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz. Vadeli tarafta da 2260 seviyesinin üzerinde 2300 seviyesine kadar long olunabilir. Burada stop seviyemizde 2230 seviyesi olarak karşımıza çıkacaktır. Benim diyeceklerim bugün bu kadardı. Herkese iyi seanslar diliyorum. Kolay gelsin.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.